Değerli basın mensupları, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Müsaadenizle konuyla ilgili basın açıklamamızı okuyorum. İnsanlık bir yılı aşkın süredir küresel bir salgınla mücadele etmektedir. Pandemiler tıbbi bir hastalık olmanın yanında bireyleri ve toplumu birçok düzeyde etkileyen ve bozulmalara neden olan sosyal bir olgudur. Sadece ekonomik değil, sosyolojik ve psikolojik açıdan da hasar bırakacak bir dönemi hep birlikte tecrübe ediyoruz. Bu süreçte hepimiz büyük kayıplar verdik. Toplumsal olarak bu hastalığa birçok insanımızı feda ettik. Kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaşanan süreçte bu salgının topyekün mücadele ile aşılabileceğini hep birlikte tecrübe ettik. Aksi halde vaka sayılarında artış devam edeceği gibi kısıtlamaların kaldırılması da uzayacak ve bu durum üreticimizin, tüccarımızın, esnafımızın ve halkımızın mağduriyetinin uzamasına sebebiyet verecektir. Geçtiğimiz günlerde pandeminin normalleşme süreci adımları Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kamuoyuna açıklandı. Buna göre normalleşmeye ilişkin gerçekleştirilecek girişimler il bazlı olarak adım adım yönetilecek ve sürecin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi yerelde yöneticilerin sorumluluğunda ve halkın katkılarıyla olacaktır. Bu yeni mücadelede illerdeki vaka sayısı ve risk yönetimini esasına göre normalleşme adımlarının atılması planlanmaktadır. İllerimizin vaka sayıları ve aşı oranlarına göre düşük, orta, yüksek ve çok yüksek riskli iller olmak üzere 4 kategoriye ayrılacağı açıklanmıştır. Düşük riskli iller mavi, orta risk sarı, yüksek risk turuncu, çok yüksek risk kırmızı ile gösterilecektir. İlimizin bir an önce düşük riskli iller arasında yer alması için her türlü çabayı sarf etmeliyiz. Toplumsal olarak yaşamı olumsuz etkileyen bu durumun çözümü ancak bireysel hassasiyetle olacaktır. Herkes kendi sağlığından ve geleceğinden olduğu kadar diğer insanların da geleceği ve sağlığından ve hatta bütün ekonomik kayıplardan kendini sorumlu hissetmelidir. Yani bu süreçte sorumluluk hepimizde. Salgını hep birlikte fiilen ve fikren temizlik, maske ve mesafe kurallarına riayet ederek aşabiliriz.
Son bir yıldır yaşanan salgının sağlık, sosyal yaşam ve ekonomiye olumsuz yansımalarını hep birlikte gördük. Bu yaşanan dönemin bir an evvel sona ermesi ve normalleşmeye yerel anlamda kanalize olabilmemiz için halkımıza ve bizlere büyük sorumluluk düşmektedir. İlimizin gerek sosyal gerekse ekonomik tüm dinamiklerinin gerekli tedbirleri alarak yeniden harekete geçmesi büyük önem arz etmektedir. Artık hepimiz kendi şehrimizle ilgili seyri görerek kısıtlamayı veya esnemeyi etkileyebilecek güce sahibiz. Pandemi ile mücadelede bireyler olarak işin asıl sahibi bizler olduk. Şehrimizi ayağa kaldıracak gücü göstermeliyiz. Bunu da kurallara dikkat ederek, tedbirlere uyarak yapabiliriz. Sakarya'nın iddialı bir kent olduğunu bu konuda da ispat edebiliriz. Bu noktada Sakaryalı hemşerilerimizin duyarlılığını ve sorumluluğunu arttırarak salgınla mücadelede sabrını devam ettireceğine ve sonunda da sağlıklı günlere kavuşacağımıza inanıyoruz. Uyguladığımız tedbirlerin karşılığını turuncu olan rengimizi maviye dönüştürerek alacağız. Sakarya'nın motive ve kararlı bir şekilde kısa zamanda bu süreci başarıyla tamamlayacağına inanıyoruz. Bu konuda gerekli hassasiyeti göstererek hep birlikte topyekün mücadele etmeliyiz. Biz burada toplanan meslek odaları ve ekonomik tabanlı sivil toplum kuruluşları başkanları olarak üyelerimizle birlikte temizlik, maske ve mesafe kurallarına daha fazla riayet edip şehrimiz için topyekün mücadeleye başlıyoruz ve tüm Sakaryalıları da bu mücadeleye davet ediyoruz. Evet, şimdi konuyla ilgili olarak bana ve arkadaşlarımıza, sayın başkanlarımıza sormak istediğiniz bir soru varsa alabiliriz arkadaşlar. Sonra da toplantımızı sonlandıracağız. Evet, var mı bir soru? Yok. Evet, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Başkanlarım, sizlere de hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda mavi statüsüne geçip yasaklardan da vazgeçeriz diye düşünüyoruz.
Mavi bayrağı alacağız yani.
Mavi bayrağı alalım diye uğraşıyoruz. Evet. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Abi biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Tamam aldım.